Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalına tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto onuncu hafta tahmin ve analizlerimle karşınızda olacağım. Videoya başlamadan önce önemli hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da yanına çıkan zil butonuna tıklayarak bildirimlerinizi mutlaka açın. Yeni gelecek videolarımızı kaçırmayın. Spor Toto videolarının devamı için ve kanalımıza destek olmak için aşağıdan videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya beğenilerinizi bekliyorum. Güzel beğeni bekliyorum. Çok sıkı hazırlandık arkadaşlar bu hafta. Bütün analizlerimi, notlarımı aldım. Hesaplamalarımızı yaptım. Güzel bir şekilde tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. En iyi tahminleri bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bizleri arkadaşlar Instagram üzerinden mutlaka takip edin. Instagram adresimizin linki videonun açıklama kısmında yer alıyor. Aynı şekilde Telegram kanalımıza da mutlaka katılın. Telegram kanalımızın linki videonun açıklama kısmında mevcut. Katıl üyeliğimiz de var biliyorsunuz. Abone ol butonu hemen yanında katıl butonumuz yer alıyor. Katıl butonuna tıklayarak katıl üyeliğinizi yapabilirsiniz ve çeşitli avantajlardan, ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Maçlar hakkındaki yorumlarınızı ve düşüncelerinizi de yorumlar kısmında mutlaka bizimle paylaşın arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde Spor Toto onuncu hafta tahmin ve analizlerimize başlamak istiyorum. Evet, onuncu hafta Spor Toto bülteninde ilk maçımız arkadaşlar Gaziantep Adana Demirspor. Bu karşılaşmada arkadaşlar Gaziantep kendi evinde çok gol atan bir takım. Ortalama iki nokta otuz üç gol atıyor maç başına. Adana Demirspor'da deplasmanda maç başına ortalama iki nokta yirmi beş gol atıyor. İkisi de bol gol atıyor arkadaşlar. Fakat ikisi karşı karşıya gelince arkadaşlar ben fazla gol çıkacağını düşünmüyorum. Bu arada kolon tahminimiz arkadaşlar bir kolon vereceğiz sizlere. Bu kolonumuz arkadaşlar dört yüz otuz iki liralık bir kolon olacak. Bunu o şekilde ayarlattık. Otomatik kolonumuzu oluşturduk algoritmamız sayesinde. Algoritmamız Gaziantep Adana Demirspor karşılaşmasına iki tercihini öneriyor. Sizler arkadaşlar Adana Demirspor galibiyetini öneriyorum. Hatta Adana Demirspor'un bir sıfır veya iki sıfır gibi bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Hemen ikinci maçımıza geçiyorum. İstanbulspor Ankaragücü. Baktığımız zaman bu iki takım da ligin son sıralarında yer alıyor.
İstanbulspor kendi evinde maç başına ortalama sıfır nokta altmış yedi gol atıyor. Ankaragücü de deplasmanda sıfır nokta altmış yedi gol atıyor maç başına. Baktığımız zaman ikisi de aynı oranda gol atıyor ve az gol atıyor arkadaşlar. O yüzden bu müsabakada çok fazla gol çıkacağını beklemiyorum. Takım analizini yaptığımız zaman da Ankaragücü arkadaşlar futbolu daha istekli oynuyor ve İstanbulspor'a göre bence biraz daha iyi bir futbol oynuyor arkadaşlar. Burada da algoritma tahminimiz sıfır iki yönünde olacak. Ankaragücü'ne daha çok güveniyor fakat bu maçta bir beraberlik de çıkabilir diyor. dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda sıfır iki tercihini öneriyoruz. Antalyaspor, Konyaspor. Antalyaspor kendi evinde bir nokta yirmi beş gol atıyor. Konyaspor da deplasmanda bir nokta beş gol atıyor. Yani iki takım da aşağı yukarı aynı gol oranına sahip. Bu maçta arkadaşlar tercihimiz bir sıfır iki olacak. Bu maçı kapatmaya uygun görmüş algoritmamız. Dediğim gibi kolonumuz arkadaşlar dört yüz otuz iki liralık bir kolon. Bu kolona göre arkadaşlar bir sıfır iki tercihini öneriyorum. Onun haricinde Antalyaspor'un galibiyeti daha yüksek ihtimal gözüküyor. Geldik dördüncü maçımıza. Giresunspor Beşiktaş. Biliyorsunuz Beşiktaş Fenerbahçe maçında hiç gol çıkmadı. Haftalarca konuşulan bir maçtı. Derbi adı altında konuşulan bir maçtı. Maç gerçekten zevksiz geçti diyebilirim. En azından benim açımdan. İki takım da gol atamadı. Maç sıfır sıfır berabere bitti. Bu maçta Beşiktaş puan almak isteyecektir. Fakat Giresunspor arkadaşlar büyük takımlara özellikle kendi evinde zorluk çıkartan bir takım. Ve Beşiktaş arkadaşlar Giresunspor'un evinde gol atmakta zorlanıyor. Bu maçta arkadaşlar tahminimiz sıfır. Yani maçın berabere biteceğini düşünüyoruz. Hatta skor olarak da sıfır sıfır skorunu bekliyorum. Yani iki takımın da gol atmadan maçını bitireceğini düşünüyorum. Bu maçta da arkadaşlar tercihimiz sıfır yönünde olacak.
Sizler de arkadaşlar Beşiktaş Fenerbahçe maçı hakkında yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka paylaşın. Ne düşünüyorsunuz o maç hakkında? Ümraniyespor Kayserispor. Ümraniyespor arkadaşlar lige yeni çıktı biliyorsunuz ve yeni yeni toparlanmaya çalışıyor. Kayserispor'a baktığınız zaman kendi evinde Trabzonspor'a mağlup oldu. Bu maçı almak isteyecekler arkadaşlar. Fakat Ümraniyespor'da biliyorsunuz beraberliği seven bir takım. Bu maçta arkadaşlar sıfır iki tercihini öneriyoruz. Öncelikli olarak Kayserispor galibiyeti ama dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda bu maça sıfır iki tercihini veriyoruz. Sizler de arkadaşlar kendi bütçenize göre bakın. Kendi bütçenize göre buradaki verilen tahminleri değiştirebilirsiniz, eksiltebilirsiniz. Çünkü ben dediğim gibi dört yüz otuz iki liralık hazırlıyorum. Şimdi bin liralık, iki bin liralık oynayan da var. yüz liralık oynayan da var. altmış liralık oynayan da var. Bundan dolayı tam ortasını arkadaşlar dört yüz otuz iki liralık hazırlattık algoritmamıza. Algoritmamız arkadaşlar dört yüz otuz iki liralık hazırladığı için e, bu maçta sıfır iki tercihini bizlere önermiş. Bu arada Ümraniyespor arkadaşlar kendi evinde gol atamıyor desek yeridir. sıfır nokta yirmi beş gol ortalamasına sahipken Kayserispor deplasmanında bir gol atıyor arkadaşlar ortalama. Yani Ümraniyespor kendi evinde doğru düzgün gol bile atamazken dediğim gibi bu maçta Ümraniyespor galibiyeti beklemek, beklemek büyük bir sürpriz olur benim açımdan. Yani istatistikler, veriler, analizler arkadaşlar sıfır iki tercihini makul görüyor. İdeal tercihimiz sıfır iki. Tek tercihim isteyen arkadaşlar için de bu maça Kayserispor galibiyeti yani iki tercihini tavsiye edebilirim. Bir sonraki maçımız Hatayspor Alanyaspor. Hatayspor kendi evinde sıfır nokta altmış yedi gol atıyor. Alanyaspor'da deplasmanda bir nokta yirmi beş gol atıyor. Bu, e, bu sene arkadaşlar Alanyaspor e, geçen senelere nazaran o kadar iyi değil arkadaşlar. Geçen senelere nazaran e, bu sene performansında bir düşüklük oldu. İyi bir futbol açıkçası bana göre oynayamıyor. Hatayspor arkadaşlar biliyorsunuz Sivasspor'u deplasmanda yendi. Bunun vermiş olduğu özgüvenle ve bunun vermiş olduğu havayla birlikte bu maça çıkacaktır. Bu maçta arkadaşlar Hatayspor, net bir Hatayspor galibiyeti bekliyorum. Hatta bir sıfır veya iki sıfır Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. Tercihim de arkadaşlar bir şeklinde olacak. Hatayspor galibiyeti.
Fenerbahçe Fatih Karagümrük. Fenerbahçe bu sene arkadaşlar ligde en çok gol atan takım. Kendi evinde maç başına ortalama üç nokta beş gol atıyor. Karagümrük'te deplasmanda sıfır nokta otuz üç gol atıyor arkadaşlar. Bu maçta da algoritmamız bizlere tahmin olarak bir iki tercihini önermiş. Yani Fenerbahçe kazanır veya Fatih Karagümrük kazanır demiş. Beraberlik şıkkını elemiş. Bu maçta arkadaşlar tek tercih vermem gerekirse Fenerbahçe galibiyeti, yani bir tercihini öneririm. Fakat dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda bir iki tercihini verip bu maçı geçiyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki maçımız Başakşehir Sivasspor. Başakşehir zaten bu sene çok güzel oynuyor. Kendi evinde ortalama iki gol atıyor. Sivasspor'da deplasmanda sıfır nokta altmış yedi gol ortalamasına sahip. Bu maçta arkadaşlar algoritmamız yaptığı hesaplamalar sonucunda bizlere bir sıfır iki tercihini önermiş. Yani maçı direkt olarak kapatmış. Bundan dolayı biz de bu maça bir sıfır iki tercihini verip geçiyoruz arkadaşlar. Trabzonspor Kasımpaşa. Trabzonspor kendi evinde bir nokta otuz üç gol atıyor. Kasımpaşa'da da deplasmanda ortalama bir gol atıyor arkadaşlar. Bu maçta da arkadaşlar algoritmamız yaptığı olasılık hesaplamaları sonucunda bir iki tercihini önermiş. Biz de sizlere bir iki tercihini öneriyoruz. Ee, Trabzonspor Trabzonspor'un kazanma olasılığı daha yüksek arkadaşlar bu maçta. O yüzden tek tercih vermem gerekirse bir tercihini, yani Trabzonspor galibiyetini öneririm. Onun haricinde ideal tercihimiz bir iki şeklinde olacak arkadaşlar. Yani bu maçta beraberlik şıkkı daha düşük bir olasılık olarak gözüküyor. Ve e, Almanya Ligi'ne geçtik. Bundesliga'dan Borussia Dortmund, Bayern Münih. Bu maçta arkadaşlar favori net bir şekilde Bayern Münih. Dortmund kendi evinde arkadaşlar ortalama bir nokta yirmi beş gol atıyor. Bayern Münih deplasmanda üç nokta beş, yani üç buçuk gol atıyor. Yani maç başına üç dört gol atıyor ortalama. Bu maçta arkadaşlar zaten Bayern, e, Borussia Dortmund kendi evinde Bayern Münih'e karşı çok iyi oynayamıyor arkadaşlar. Bayern Münih hep bir üstünlük sağlıyor. Bu maçta da arkadaşlar algoritmamız yaptığı hesaplamalar sonucunda iki tercihini önermiş. Yani Bayern Münih bu maçı kazanır demiş.
Hemen bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Arsenal Liverpool. Arsenal kendi evinde iki nokta yetmiş beş gol atıyor. Liverpool'da deplasmanda ortalama bir gol atıyor arkadaşlar. Arsenal bu sene çok çok iyi. Gerçekten çok iyi oynuyor. Tottenham'a karşı üç birlik gibi bir skorla galibiyet aldı. Zaten biz de tahminlerimizde Arsenal'ın galibiyetini önermiştik sizlere. Arsenal arkadaşlar şöyle bir şey. Liverpool'la kendi evinde oynadığı maçlarda Liverpool'a karşı hep zorlanmış. Bu maçta da algoritmamız bizlere iki tercihini öneriyor. Yani Liverpool galibiyetini öneriyor. O yüzden bu maçta da tercihimiz iki şeklinde olacak. Everton Manchester United. Manchester United arkadaşlar Manchester City'ye karşı çok kötü bir gal-, e, mağlubiyet yaşadı. altı üç gibi bir skorla altı gol yedi Manchester City. Bu arada o maç gerçekten mükemmel bir maçtı. Yani keşke Beşiktaş-Fenerbahçe maçı da böyle olsaydı. Maç arkadaşlar altı üç gibi bir skorla bitti. Manchester United altı üç mağlup oldu. E, bu maçta arkadaşlar baktığımız zaman iki takım da Everton kendi evinde, Manchester United'da deplasmanda fazla gol atamıyor arkadaşlar. E, bu maçta algoritmamız, algoritmamız yaptığı hesaplamalar sonucunda bizlere iki tercihini önermiş. Manchester United galibiyetini önermiş. O yüzden biz de sizlere iki tercihini öneriyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki maçımıza geçiyoruz. İngiltere Premier Ligi bitirdik. Şimdi Sevilla Atletik Bilbao müsabakasına geldik. Sevilla arkadaşlar kendi evinde gol atamıyor resmen. sıfır nokta otuz üç gol ortalamasına sahip. Atletik Bilbao ise arkadaşlar deplasmanda ortalama maç başına dört gol atıyor. Yani Atletik Bilbao deplasmanda iyi oynayan bir takım. Bu maçta arkadaşlar şöyle bir şey var. Sevilla ile Atletico Bilbao kendi evinde oynadığı zaman her zaman zorlanmış arkadaşlar. Algoritmamızda yaptığı hesaplamalar sonucunda bu maçta bir sıfır iki tercihini bizlere sunmuş. Yani maçı direkt olarak kapatmış, riskli görmüş. Riskli gördüğü için arkadaşlar bu maçı kapatıyoruz. Biliyorsunuz zaten programımız sürprizleri yakalama konusunda çok çok iyi. Bu maçta sürpriz var diyor, olabilir diyor. O yüzden bütçesi müsait olan arkadaşlar bence bu maçı kapatması lazım.
Evet. Portekiz La Liga ligini bitirdik. Şimdi İtalya maçlarına geçtik arkadaşlar. Milan Juventus. Milan arkadaşlar kendi evinde iki buçuk gol ortalamasına sahip. Juventus da deplasmanda sıfır nokta otuz üç gol ortalamasına sahip. Yani Milan kendi evinde daha fazla gol atıyor. Bu maçta arkadaşlar algoritmamız yaptığı hesaplamalar sonucunda bizleri bir iki tercihini önermiş. Biz de sizlere bir iki tercihini öneriyoruz ve on beşinci maçımıza, yani son maçımıza geçiyoruz. on beşinci ve son maçımız Udinese, Udinese Atalanta arkadaşlar. Udinese de bu sene çok sürpriz bir takım. Inter, Inter'le beraber aldığı galibiyetten sonra iyi bir çıkış yapmış bir takım. Yani geçen sene nazaran bu sene daha iyi oynuyorlar. Atalanta'da arkadaşlar deplasmanda bir nokta beş, yani bir buçuk gol atıyor maç başına. Udinese de kendi evinde arkadaşlar ortalama iki gol atıyor. Bu maçta arkadaşlar baktığımız zaman Atalanta Udinese'nin evinde daha bir iyi oynuyor arkadaşlar. Yani normal maçlarına göre. Bundan dolayı arkadaşlar bu maçta algoritmamızın yaptığı hesaplamalar sonucunda iki tercihini öneriyoruz dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda. Bu arada e, bu maçta da arkadaşlar Atalanta'nın üç bir veya iki bir kazanacağını düşünüyorum. Bilginiz olsun. Sizler de arkadaşlar yorumlar kısmında maçlar hakkındaki düşüncelerinizi, tahminlerinizi mutlaka paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da yanında çıkan zil butonuna tıklayarak bildirimlerinizi mutlaka açın. Bu arada birkaç gün sonra elime ulaşınca süper bilgisayar tahminlerini de sizlerle paylaşacağım. Süper bilgisayar tahminlerini bu videonun yorumlar kısmından paylaşacağım arkadaşlar. O yüzden bu videoyu beğenin. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Bildirimlerinizi mutlaka açın. Bu videonun yorumlar kısmına süper bilgisayar tahminlerini sizlerle paylaşacağım ilerleyen günlerde. Şu anda erkenden yüklemek için erkenden çekiyorum videoyu. O yüzden elimle ulaşmadı. Ulaştığı zaman süper bilgisayar tahminlerini de sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz süper bilgisayar ne olduğunu bir önceki videomuzda anlatmıştık ama tekrardan anlatalım. Çünkü kanalımıza yeni gelen arkadaşlar oluyor.
Süper bilgisayar arkadaşlar. Şöyle maçları özel kameralar, yapay zeka destekli kameralar izliyor. Oyuncuların oynayışını analiz ediyor, kaydediyor. Daha sonra veri madenciliği tekniğiyle işte oyuncuların, takımların istatistiklerini kullanarak arkadaşlar simülasyonlar yapıyorlar. Bu maçları yüz binlerce kez oynatıyorlar. Daha sonra maçın bir bitme, sıfır bitme, iki bitme olasılığını hesaplıyorlar. Kısaca bu şekilde sizler kısa bir araştırma yaparak zaten detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz ama kısa bir şekilde anlatmaya çalıştım. Süper bilgisayar tahminlerini de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videonun yorumlar kısmında paylaşacağım. Sizler de arkadaşlar maçlar hakkındaki tahminlerinizi, yorumlarınızı yorumlar kısmında mutlaka paylaşın. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bu videoyu beğenin ki bu video daha fazla kişinin daha fazla kişiye ulaşsın. Kanalımıza destek olun arkadaşlar. Emek harcıyoruz, vakit harcıyoruz. Sizlerden de desteklerinizi bekliyoruz. Bizleri Instagram'dan takip edin. Instagram adresimizin linki videonun açıklama kısmında yer alıyor. Telegram kanalımıza da mutlaka katılın. Ücretsizdir. Telegram kanalımızın linki videonun açıklama kısmında mevcut. Katıl üyelerimizin arasına gelerek de çeşitli avantajlardan, ayrıcalıklardan yararlanabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Spor Toto on birinci hafta tahminlerimde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.